Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu renkli makyajın videosunu çekeceğim. Nasıl yapıldığını göstereceğim. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle tüm yüzüme Smashbox Camera Ready BB Cream Light rengini uyguluyorum. BB krem uygulamasından sonra göz altlarıma ve kapatmak istediğim bölgelere Estee Lauder Double Wear Concealer'ımı uyguluyorum. Concealer'ı Elf'in Stripping Brush ile birlikte uyguluyorum. Ve iyice yediriyorum bütün bölgelere. Kaşlarımı Anastasia Beverly Hills'in Dip Brow Pomade'ının Chocolate rengiyle ve Bourjois'nın açılı eyeliner fırçasıyla dolduruyorum. Göz makyajımda Urban Decay'in Vice 3 paletini kullanacağım. Baz olarak tüm göz kapaklarıma Vice 3 paletteki Truth isimli farı uyguluyorum. Sonrasında göz kapağımın alt kısmına yine Vice 3 paletteki Alien isimli toz pembe rengi uyguluyorum. Daha sonraları crease bölgesini gölgelendirmek amacıyla yine aynı paletteki Vanity isimli mor farı crease bölgesine uygulayarak gölgelendirme işlemi yapıyorum. Burada kullandığım fırça da MAC'in 217 numaralı dağıtma fırçası. Göz kapağımın en çıkıntılı bölgesine Bobby Dazzle isimli aydınlık ve ışıltılı bir farı uyguladıktan sonra gözümün iç bölgesine Dragon isimli yeşil, çimen yeşili farı uyguluyorum. Sonra Balm'ın eyeliner ile bir eyeliner çekiyorum.
Ardından da gözümün alt kısmına Essence'ın Waterproof kalemlerinden bir tanesiyle, evet, şimdi gözümün içine de beyaz bir kalem çekiyorum. Göz pınarına Valentina D'nin simli eyelinerından uyguluyorum. Sonra da kirpiklerimi takma kirpiklerle birlikte maskaralıyorum. Göz altımı Note'un aydınlatıcısıyla, daha doğrusu full coverage concealer'ıyla tekrar bir kapatıp aydınlatıyorum iyice. Yüz kontürlemeye geçtim. Benefit'in Hoola'sıyla ve Real Techniques'in kontür fırçasıyla yüzümü kontürlüyorum. Burun çevremde biraz kontürledikten sonra ne yapıyorum? Gene Note'un Full Coverage Concealer'ı ve Elf'in Stippling Brush'ıyla aydınlatıcı uygulaması yapıyorum. Son olarak da Nars'ın Orgasm allığıyla kontürün üzerinden geçiyorum. Dudaklarda da yine Essence'in In the Nude isimli kalemini uyguluyorum. Renkli makyajlara yakıştırdığım bir kalem bu. Son olarak da Wet n Wild'in Think Pink isimli rujunu uyguladım. Ve makyajımın bitmiş hali. Umarım beğenmişsinizdir. Yakın plandan da göstermek istiyorum. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın kanalıma.